Gel kuzum gel, günaydın. Günaydın. Gel. Gel kuzum gel. Arkadaşların nerede? Ha? Nerede arkadaşların? Ha? Ye kuzum.
Sağlığımız için okul içerisinde temizliğimize Maskemizi takalım, sosyal mesafeyi koruyalım.
Ye kuzum hadi. Soğuk muydu gece kızım? Ha? Gece soğuk muydu? Üşüdün mü? Üşüdün mü gece? Sana yaş mamik getireyim mi? Ye kuzum, dur sana yaş mamik getireyim. Kara kuzumu gördün mü? He? Gördün mü kara kuzumu? He? Hani gözünün bir tanesi arızalı ya. Burada burada. Gördün mü kara kuzumu? Döktün ama. <laughs> Kara kuzumu görürsen selam söyle, tamam mı? Mama bıraktım ben ona.
Tamam, tamam abi.
Yok yok kuzum yok, sevdim sevdim, sadece sevdim. Gel. Hadi görüşürüz kuzum.